Sayın Valim, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Bilim Kurulumuzun değerli üyeleri, kurumlarımızın saygıdeğer temsilcileri, sevgili İzmir gönüllüleri, değerli basın mensupları. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sizlere öncelikle yoğun programı nedeniyle bugün aramızda olamayan Sayın Bakanımız Murat Kurum'un selamlarını ve en içten başarı dileklerini iletmek istiyorum. Bugün ülkemizin batısında güzelliğiyle anlığımız güzel İzmir'imizi çevresel açıdan çok daha iyi hale getirmek için yaptığımız ve yapacağımız çalışmaları sizlerle paylaşmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bildiğiniz üzere İzmir Körfezi'nde yaşanan toplu balık ölümleri olayı ile kamuoyuna yansıyan çevresel kirliliğin önlenmesi için beş Eylül tarihinde Sayın Bakanımızın başkanlığında ilk toplantımızı yapmıştık. Toplantıda alt çalışma gruplarının oluşturularak bir ay içerisinde acil eylemlerimizin Kasım ayı sonuna kadar da uzun vadeli eylemlerin belirlenmesi kararını almıştık. Bu karara istinaden Bilim Kurulumuz üç alt çalışma grubuna ayrılmış ve on yedi on sekiz Eylül tarihlerinde burada Bilim Kurulu alt çalışma grupları toplantısı yapılmıştır. Bilim Kurulumuzca yapılan tespitlerde başta atık su altyapısının iyileştirilmesi, arıtma tesislerinin çevre mevzuatına uygun olarak iyileştirilmesi, körfeze ulaşan derelerde rüsubat kontrolü ve temizlik çalışmalarının yapılması, kaçak deşarjların önlenmesi, ilgili mevzuatlarda revizyon yapılması, İzmir Körfezi'nde izleme ağının geliştirilmesi hususları öncelikli olarak belirlenmiştir. Ayrıca İzmir Körfezi'nin ekosisteminin daha iyi anlaşılması, dip yapısında tarama faaliyetlerinin değerlendirilmesi ve bugüne kadar İzmir Körfezi'ne yönelik yürütülen çalışmalarda ele alınan verilerin değerlendirilerek ayrıntılı araştırma ve değerlendirmelerin yapılması hususları da belirtilmiştir. İzmir Körfezi'ni kaderine terk etmemek için bölgede yaşanılan çevresel olumsuzluklara sebep olan etmenleri ortadan kaldırmak önceliğiyle Bilim Kurulu üyelerimizce acil eylem planı hazırlanmıştır. Planın uygulanması noktasında bakanlığımız koordinesinde Büyükşehir Belediye'miz ve ilgili tüm kurum ve kuruluşlarımız belirlenen görevler kapsamında çalışmalar yürütecek ve kaydedilen ilerlemeler düzenli denetimlerle ve yapılacak toplantılarla bakanlığımızca izlenecektir.
Plan kapsamında yapılan çalışmalara yönelik olarak elde edilen sonuçları da değerli İzmir halkı ve tüm kamuoyu ile paylaşacağımızı burada ifade etmek istiyorum. Bu noktada yapılacak tüm çalışmalara sadece bakanlığımız, Büyükşehir Belediye'miz değil, İzmir'de yaşayan ve İzmir'i seven herkesi destek vermeye ve etkin katılım sağlamaya da davet ediyoruz. Değerli katılımcılar ve basın mensupları, yapılan tespitler kapsamında birim kurulumuz ile Körfez'in yaşadığı sorunlara karşı kalıcı ve uzun vadeli çözümlerin neler olması gerektiği konusunda da çalışmalarımıza devam ettiğimizi ifade ediyorum. Orta ve uzun vadeli çalışmalarımız tamamlandığında bunları yine sizlerle paylaşmış olacağız. İzmir Körfezi Eylem Planı Bakanlığımız koordinesinde tüm kurum ve kuruluşların aktif katılımıyla hazırlanarak uygulamaya alınacak, Mavi bir İzmir Körfezi vizyonuyla yürütülecek ve istediğimiz hedefe ulaşana kadar da devam edecektir. Bakanlığımız tüm bu süreçte etkin şekilde koordinasyon ve denetim görevini de yürütecektir. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne eylem planı kapsamındaki çalışmalara da katkılarından dolayı biz öncelikle burada teşekkür ediyorum. Ve bu süreçte İller Bankası'yla belediyemizin taleplerini de yerine getirmek için var gücümüzle çalışacağımızı da ifade etmek istiyorum. Ben yine burada bu sürece destek veren değerli hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Yaptığımız bu toplantının ve acil eylem planının İzmir'in, güzel körfezimizin için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Şimdi.